Sen buraya provokatörlük yapmaya gelmişsin. Sen buraya provokatörlük yapmaya gelmişsin. Belli oldu. Ya tamam arkadaşım, ben boş konuşuyorsam konuşma o zaman. Tamam devam et o zaman, konuşma.
Ben, ben bir şey
Ya tamam ben boş konuşuyorum. Konuşma abi, devam et tamam. Araştırma, sorma, ot gibi yaşa istiyor.
Ne alakası var?
Sen de adama cahil diyorsun.
Cevap ver. Demedim, demedim. Kendisi söylüyor.
Biz cebimize beş bin euro koyuyoruz. Diyoruz ki biz bir ayda on bir ay çalışıyoruz orada hayvan gibi, robot gibi. He, biz bir ayda diyoruz bunu alışveriş, şu bu bir şeyler yapalım, gezelim. Ben karşıya geçiyorum mesela, kahveler var. Bu Kayseri'den de geldim ben. Ya da burada mağazalara giriyoruz. O beş bini harcayacağımızı e, bile bile her şeyin etiketine bakıyoruz korkarak. Mesela kahve içerken kahve fiyatlarına bakıyor. Ama ben yerlilere bakıyorum. Abi ne etikete bakan var, ne fiyata bakan var.
Çünkü alamayacağını biliyor, o yüzden bakmıyordur abi etikete.
O kadar içiyor, o kadar yer bulamıyorsun kahvelerde.
Alamayacağını biliyor abi. O yüzden bakmıyordur.
Nasıl yiyor bu, içiyor bu milletin e, e, asgari ücretinin daha fazla yüzdeliği de.
Sen orada on bir ay çalışıyorsun. Buraya bir ay tatile geldin. Az önceki abiye de sordum. Buradaki adam on iki ay çalışıp, bırak hadi ömür boyu çalışıp bir kere yurt dışına gidebiliyor mu? Bırak on bir ay çalışıp yurt dışına gitmeyi. Ömür boyu çalışıp bir kere yurt dışına gidebiliyor mu buradaki vatandaş?
Ama ben oralı olayım zaten buraya gelmem. Bura, buralı olduğum için ben o gayreti gösteriyorum. Ben buralı olmasam zaten niye geleyim ben buraya? Ben buralı olduğum için o, o şartları zorluyorum ben.
Buralısın veya değilsin. Oradaki adam buraya gelebiliyor. Para biriktirebiliyor yani. Buradaki adam biriktirebiliyor mu para?
Buradaki adam da biriktiriyor. Ben abi bu millet nasıl geçiniyor bu millet?
Biriktirsin abi. Ancak geçiniyor adam.
Bir restoranlara, kahvelere bir baksana Allah aşkına bu millet. Bak şunu söyleyeyim. Amerika'da günde bankların üstünde kaç tane adam ölüyor? Hiç araştırdın bak, güzel araştırmacısınız. Kaç tane adam ölüyor? Yüzlerce açlık.
Home, homeless dedikleri. Sokakta kalan.
Sokakta kalanlar. Türkiye'de, Türkiye'de bak son son senelerde Türkiye'de çok affedersiniz bak çok şey etmiyorum. Bir dilenci yakalıyor polisler, zabıtalar. Adamın üstünden bin beş yüz T L çıkıyor. Caminin önünden para toplayan bir dilencinin üstünden bin beş yüz T L çıkıyor.
Vatandaşın da öyle mi abi?
Ha vatandaş da öyle ama vatandaş.
Vatandaşın üzerinden hanginizin üzerinde bin beş yüz T L var abi?
Bak abi vatan, bak vatandaş da şöyle.
Hanginizin üzerinde var? Var mı abi?
Şimdi son yirmi senede son yirmi sene son yirmi senedeki rahatlık, vatandaşın rahatlığını yirmi sene önceki e, halini tabii gençler hatırlamaz da yetişkin insanlar hatırlar. Şu son yirmi senedeki insanların rahatlığı, ben arabalara bakıyorum maşallah millet Avrupa'da Avrupalıların binemediği arabalara biniyorlar. Dükkancılar falan yaşantılarına bir bak. Ama şimdi kendi haline şükretmezsen tabii ki gözün doymaz ki kardeşim. Göz göz doymaz. Türk insanının gözü doymaz ki. Türk insanı günlük on bin lira alsın, altı ay sonra ben nasıl yirmi bin lira alırım hesabını yapar.
Aç gözlü yani bizim millet.
Aç gözlü, kanaatsiz insanlar.
Şükretsen olacak, olacak mı bu işler?
Saray niye? Saray, saray. Sen az önce, sen bir dakika, sen az önce, sen az önce oteldeki garibanın aldığı makarnayı şunun bunun fazlalığından bahsettin.
Saray boş ver, saray boş ver.
Doğru mu? Ya sarayın yaptığı israf, Sarayın yaptığı israf, onu görmüyor musun?
Saray israf yapacak. Av- Avrupa'da sen israfı biliyor musun?
Ya bir dakika, sen bana bir zahmet sabahtan beri konuşuyorsun.
Baba bir dakika ama
Ekonomi karşılaştırması bitti. Şimdi israf karşılaştırması mı başladı?
Yüksekten olması lazım. Yüksek, yüksekten.
tamam ben soru onu söyleyeyim bak şimdi.
Tamam, doğru mu?
Sar, sar- saraydaki adam
Avrupa'da hiç israf yok.
Ha.
bir şeyler yapıyor, çalışıyor değil mi?
Nasıl çalışıyor?
Ya oturmuyor yani. Avrupa'daki krallık ülkelerinde krallar ne yapıyor biliyor musun? Hiçbir gün bir demeç dahi yapmıyor. Onların bak hemen internetim olsa
Düzeni iyi gidiyor abi onların. Onların bir şey yapmasına gerek yok.
sadece onların kraliyet ailesinin aylık giderleri belki yüz iki yüz milyon euro. Ama hiçbir devlete katkıları yok.
Burada günlük ne kadar biliyor musun abi?
Hiçbir şikayetten Avrupalıyı gördün mü bu adam neden bu kraliyette bunlar para yiyor diye. Ya kraliyet babadan oğula, babadan oğula, babadan oğula geçiyor. Hayır hayır.
Kötüden örnek verme.
Burada günlük giderini biliyor musun abi sarayın?
Adam bak hiç iş yapmayan adam Avrupa'da bu kraliyet Fransa, işte Hollanda, Belçika yüz milyonlara aylık yiyorlarsa ya yirmi dört saatinin yirmi saatini de devlet için uğraşan adam da bırak.
Buradaki buradaki günlük, günlük biliyor musun abi? Buradaki buradaki sarayın günlük giderini biliyor musun abi?
Sarayda otursun art, artı şunu söylerim bak sarayda bir dakika şunu söylerim.
Onu söyle. Biliyor mu bilmiyor mu?
Eğer o saray bu kişi öldükten ya da so- ya da bıraktıktan sonra yıkılacaksa e, israftır. Ama bir sonrakine kalacaksa iyi bir e, yerdir yani.
Abi inan ki, inan ki Avrupa'da kral bisikletle geliyor kraliyetine.
Bir sonrakine kalacaksa. Niye geliyor?
Bisikletle geliyor.
Neden geliyor biliyor musun?
Bizim Cumhurbaşkanımız bütün trafiği alt üst ediyor.
Neden geliyor?
Bu da hak mıdır abi?
Neden geliyor? Neden geliyor biliyor musun?
Aynen. Bir cami, bir
Ama
Hak
camiye cuma
bak neden geliyor biliyor musun?
mıdır abi?
Bak neden geliyor?
namazına gidiyor, iş, milleti mahvediyor.
Neden geliyor? Bisikletle geliyor ya. Ben kendi gözümle gördüm ya. Avrupa'da bisikletle geliyor ya.
Aynen.
Bizim Cumhurbaşkanımız bir İstanbul'a geldi mi bir yere gitmiş seksen bir yıldan polis getiriyor.
Neden geliyor? Şimdi şurada şuraya Cumhurbaşkanımız ge-
Ne gerek var bu kadar israfa?
Düşmanı çok düşmanı.
Baba bak şunu söyleyeceğim.
Vallahi orada bisikletle geliyor ya. Yazık günah.
Cumhurbaşkanı şuraya gele, gelse var ya bir gün öncesi her tarafa keskin nişancılar kor.
Arkadaşım dedi ki
Nerede nerede e, öyle bir düşmanı var Avrupa'da bir
O zaman halkın insanı, halkın cumhurbaşkanı olsun ki düşman olmasın. Halk ondan, bugün bir Fidel Castro vardı.
yanlış abi yanlış.
Fidel Castro. Ne oldu? Halkla iç, halkla iç içeydi.
hangi ama tamam hangi Türkiye'de hangi hangi e,
Fidel Castro halkla iç içeydi. Hiçbir suikast düzenlenmedi.
Ya Fidel Castro'yu bırakın. Adam Avrupa'da, Kanada adam bisikletle şeyine gidiyor ya. Allah aşkına ya.
korkusu yok, korkusu korkusu yok.
Ha, korkusuz niye?
Niye olsun ki?
Niye kork?
Halkın yanında olan, halkın yanında olan bir insan korkmaz.
Burada hangi e, hangi parti lideri korkmuyor? Hepsi korkuyor. Demek ki hiçbiri halkın yanında değil. O zaman hiçbiri halkın yanında değil.
Kemal Kılıçdaroğlu niye o kadar araba biniyor?
Mecbur mecbur o, o da tehdit altında.
Ekrem İmamoğlu Eminönü'ye geliyor. Eminönü trafiği kilitleniyor. Niye geliyor o zaman? Binsin tramvaya gelsin madem öyle.
Provokatör orada yok.
Ben, ben A B diye ayırmıyorum. A B diye ayırmıyorum.
Ama hepsi aynı.
Eğer bir bir ülkeyi yöneten bir kişi Cumhurbaşkanı ise halkın cumhurbaşkanı olacak. Milletvekili ise halkın milletvekili olacak.
Öldürürler öldürürler.
Adam dört bir tarafı Avrupa ülkesi. Senin dört bir tarafı savaşla çevrilmiş.
Bir yerinde bir, bir yanlışlar yapıyor ki öldürürler.
Bütün cumhurbaşkanları için ama bütün cumhurbaşkanları ve bütün parti başkanları için geçerli bu.
O korku var içinde. Yok kardeşim. Yok yok hayır hayır hayır.
Ya sıradan bir parti başkanı korumasız geziyor mu burada?
Abi yanlış bir örnek o. Bak ben
Meral Akşener korumasız geziyor mu?
Meral Akşener Rize'ye mi gitti, bir yere gitti.
Koruma.
Bir olay yaşadı, hatırlıyor musun? Abi koruması olmasaydı ne olacaktı Meral Akşener'e?
Bura böyle bura çünkü bura burada olmak zorunda.
O da yapan, yapana yine malum kişilerdi.
Kim olursa olsun.
Abi boş ver malum kişi A kişi ise. Boş ver malum kişi. Oğlum işte yapacak bir şey yok. Şimdi yüzde elli bir adam oy alıyor mu? Halkın adamı olmuş mu? Halka ne diyeceksin? Ama işte senin olmayabilir ama arkadaş arkadaş ona veriyordur.
Senin o olamayabilir ama olmuyor.
O bu B'ye veriyordur. C, saygı duyacağız. Eleştireceğiz ama saygı duyacağız.
Türkiye'de var ya halkın adamı olmuş adamı nasıl yapacaksın biliyor musun? Eğer Avrupalı o adamı sevmiyorsa o adam iyi. Seviyorsa kötü. Avrupa'da Avrupa'da Tayyip Erdoğan'ı sevmiyor.
Soyları niye kabul etti?
Niye? İyi adam olduğu için. Neden Belçika, Hollanda, Almanya havaalanı durdurmak istedi? Çünkü Brüksel'deki bir tane Nijeryalı Brüksel'den Nijerya uçtuğu zaman iki bin euro bilet parası Belçika Hava Yolları, ama Brüksel, İstanbul, İstanbul, Nijerya uçtuğu zaman yedi yüz elli euro. Bütün bu halk, orada oturan halk, Brüksel'de oturan halk ne yaptı biliyor musun? Türkiye havaalanını kullanarak Nijerya'ya gittiler. Onun için dedi ki Almanya, Merkel, ya havaalanını yaptırmayı durdurun. Tayyip Erdoğan iyi yapıyordu çünkü. İyi yaptığı için onlar durdurun dedi. İyi yapıyordu. Bak ne bizim bir milletvekili Almanya'da Brüksel'de bir olay olsa bir milletvekili oraya gidip de taş toplar mı ya gezicilerde? Alman milletvekili sırtına sırt çantasını takmış geliyor orada taş atanlara yardım ediyor. Taş atanlar kim biliyor musun? Günlük o zaman günlük bir dizi başı doksan altı bin T L alan muhteşem yüzyılı çeviren o sanatçı bozuntusu taş atıyor. Niye diyor biliyor musun? Geçim yok diyor. Ya Allah'tan kork. Ayakkabı boyacısı taş atmıyor gezide. Bölüm başı haftada doksan altı bin T L alan o zaman, şimdi daha çoktur. Muhteşem yüzyılı, o da bozuk bir muhteşem yüzyılı çeviren adam atıyor. Sen aç değilsin. Sen kralsın ya. Sen atma. Ama bir hamal atsın. Belki hamal yakınır, der ki ben sırtım ağrıyor. Ben geçinemiyorum. Gezi olaylarında bir tane hamal, bir tane ayakkabı boyacısı, bir tane karton toplayan görmüyoruz. Nerede en zengin adamlar var? Haftalığı yüz bin T L adam diyor ki e, millet geçinemiyor. Sen sus. Sen geçiniyorsun. Sen geçinemeyen gel.
Gezi olayının amacı nedir? Sen daha onu bilmiyorsun.
Abim çok
Gezi amacının olayı nedir? Geçinememe meselesi değil ki.
Ne olayı?
Abi abim çok güzel bir şey söylüyor bak.
Ge
Havaalanı, tam havaalanı yapmam, yapmadan önceydi işte. Bunları durdurmak amaçlı.
Gezi olayının amacın a, amacı neydi?
Ama tencere vuranlar.
Onu soruyorum.
Almanya'da Almanya'da hiç yapılan bir şeyi duydun mu?
Onu soruyorum, onu soruyorum.
Türkiye yok yapmasın diye. Bak. Biz burada ne yapmaya kalksak Almanya'sı, Belçika'sı niyeyse alet oluyor.
Hatırlıyor musunuz? Galatasaray'ın bir maçı vardı. Parmayla mı ne? Hangi şeyle? Bir dövüş çıktı. Bu Hasan Şaş falan böyle e, tekme atıyorlardı futbolculara.
Bunu defalarca gösteren televizyon kimidi biliyor musun? Şov televizyon. Ya niye gösteriyorsun sen? Ama Avrupa'da Türk taraflarına ateş, taş, şunu bunu atıyorlar. Avrupa'daki o ülkedeki televizyonlar göstermiyor, milliyetçi.
Irkçılık var yani.
Milliyetçi, milliyetçi diyor ki göstermeyelim bunu. Ama bizim Şov televizyonda, Şov televizyonda defalarca Hasan Şaş'ın tepme attığını gösteriyor ki U E F A'dan ceza yiyelim diye.
Televizyonlarımız çok mu adil davranıyor?
Aslında kışkırtan onlar da, yani Hasan Şaş suçlu değil, adamlar kışkırttı. Ama bunu defalarca gösteren, ya bırak yabancı bir basın göstersin. Hayır, bizim Türk basını gösteriyor.
Türkiye'deki basın özgürlüğüne inanıyor musun abi?
Basın neyi basın?
Basın özgürlüğü.
Vallahi
Yani ya da e, tarafsız olduğuna inanıyor musun?
tabii tabii şimdi bak senin, senin şurada hiçbir e, şeyin yok. Bu mikrofonu buraya alıp da e, Eminönü'nde, caminin burada eğer şu röportajı yapıyorsan vallahi özgürlük var.
Bu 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 YouTube kanalı yani.
Bak bak ne olursa olsun.
Televizyon kanalı değil yani.
Ama bu bir basın değil mi? Basın yani bir basın aracı.
Bu bir basın değil, bu bir YouTube videosu.
Ama basın aracı değil mi bu?
Bir şey
YouTube'u neyle kullanırsan o amaca
Yani halka
sen bir şey söyleyebilir miyim?
gelir.
YouTube'u sen YouTube'u sen halka e, iletmiyor musun bu şu? İşte sen bir basın basın aracılığı yapıyorsun.
Televizyonu açtığındaki basınlarda hangisinde var? Havuz medyası dediğimiz hangisinde tarafsız var abi?
Vallahi vallahi ben
Bir sekiz tane gazete al şu an, on tane gazete al. Başlığı, ön sayfadaki başlığı sekizinin aynıdır.
vallahi ben televizyonları açtığımda var ya, bu ülkenin e, Cumhurbaşkanına küfürlü konuşan bir yayın görüyorum. Karartma gelmiyor. Bundan daha büyük özgürlük olamaz. Hani bir zamanlar demiş ya Deniz Baykal, hani bir gün Deniz Baykal gelmiş Menderes'in yakasını tutmuş ya, demiş özgürlük istiyor, özgürlük.
Adam diyor ki namaza gidiyor diyor.
Ula demiş başbakanın yakasını tutuyorsun, daha nasıl özgürlük olur?
Euro, dolar, euro, dolar tespit çekiyor diyor.
Onun için yani bu basında ben bir karartma görmüyorum.
Öyle şerefsiz kanal var.
Herkes bildiği gibi bir basın özgürlük yapıyor. Hangi bir...
Eleştirmiyor ki, ben euro mu diyorum şimdi camiye girdim. Euro, dolar mı diyorum?
Abi küfür mü ettiler? Ben anlamadım. Ne, ne dedin anlamadım.
Küfür ettiler televizyonda, Erdoğan'a küfür etmişler öyle diyor.
Kim etti abi?
Halk T V'de, Halk T V'de halka diyor ki o Ayşe denen bir tane mahluk var. Euro, dolar, euro, dolar diye tespih çekiyormuşuz. Böyle terbiyesizlik olur mu? Daha ne yapacak, bana hakaret ediyor.
Küfür mü abi? Euro dolar ne demek yani? Euro dolar, euro dolar ne demek?
Abi ben tespih çekerken Sübhanallah, Sübhanallah diyorum. Euro, dolar demiyorum ki.
O, o dinle dalga geçiyorsa o kendi günahı.
Niye aşağılıyor?
Bu ülkede Erdoğan'a küfür eden herkes hapse girer.
Aşağılamıyor <laughs> dini. Kendi günah. Bu bunun neresi? Bunun neresi hakaret?
Yani kimse küfür edemez.
Evet, niye dışarıda Kemal? İ T V'nin sahibi
Erdoğan ona küfür etmiyor mu? Erdoğan ona küfür etmiyor mu?
Bak.
küfür etmiyor.
Ya bunlar siyasi birbirini eleştirir, yeri gelir kötü de konuşur.
Ama şimdi basın özgürlüğü olmayan yerde diktatörlük olur.
Tamam et, sen küfür edebiliyor musun?
Edemem abi, niye edeyim?
Hayır hayır.
Hayır, iyi şey
Kim küfür etmiş?
Kimse kimseye, bir saniye, kimse kimseye küfür edemez.
Kimse. Ben ama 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 diyor ki
Bu hiçbir siyasi
Küfür iyi bir şey değil.
televizyonda Erdoğan'a küfür ediyorlar. Ben de diyorum ki doğruları konuşuyor.
Evet ediyorlar, ediyorlar tabii.
Küfre kimse televizyonda küfür edemez.
Ediyorlar, ediyorlar.
Sana hemen bulayım eden birini.
Ben bugün biraz eleştirirsem, biraz ileri gidersem yarın cezaevindeyim.
Eleştirme yok, eleştirme yok.
Kimse korkudan konuşamıyor.
Meral Ak- kim korkuyor
Konuş.
Ama şimdi bak
ya? Kim
Hayır.
basın özgürlüğü. Bak, bak kardeş.
korkuyor?
Bir sürü insan var
Yalan,
Hayır hayır.
Ya
içeride.
yalan söylüyor.
arkadaşım Selahattin Demirtaş konuş.
Cezaevi dolu.
Selahattin Demirtaş konuştu şimdi cezaevinde.
Ya teröristten bahsetme.
Selahattin
Ya konuşma.
Olay olay hiç bak alakası, bir saniye bir
Demirtaş niye, niye içeride?
Terörist sensin
saniye.
Evet, o teröristtir.
o zaman. Ne ne oldun bil konuş.
Teröristten bahsetme, o terörist.
Terörist sensin. Düzgün konuş.
Hayır, o teröristtir.
Düzgün konuş.
Lütfen, o terörist.
Düzgün konuş. Her herkes herkes herkesin herkesin görüşüne, şeyine saygılı ol.
elli iki kişi öldürttürdü. elli iki kişi öldürttürdü. Lütfen, lütfen.
Ha.
Sana saygılı olacaksın o zaman.
Şimdi ekonomiden, ekonomiden oraya geçmeyelim şimdi.
Cumhurbaşkanına saygılı olacaksın.
Abi bak olay olay farklı yerlere gidiyor. Olay farklı. Hiç alakası yok. Bunun ne terörist meröristle alakası var ne de Cumhurbaşkanı küfürle hakaretle alakası var.
Adam ne yaptı? Ne yaptı? İçer.
Şu, şu an durum s- başka yerlere kayıyor. Konular başka yerlere gidiyor. Biz burada ekonomi konuşuyoruz.
Selahattin Demirtaş bugün eğer
Hayır hayır hayır.
Aga
derse
Tamam yok hayır
ben
ki ben AK
tamam.
şunu ben şunu söyleyeyim.
Parti ile koalisyon
Hayır, hayır.
Ben şunu söyleyeyim.
kuracağım, yarın özgür
Biz seçim anketi şu an seçim
Ya şimdi bırak
bırakırlar.
anketi yapmıyoruz. Yok.
şunu ya.
Şu an olay farklı bir yere döndü. O yüzden kesmek zorundayım.
Ama ben şunu söyleyeyim birader, yine şunu söylüyorum.
Tamam son kapat abi.
Ee, ge- geçim standartlarını eğer yüzdeliğe vurursak Avrupa'yla burayı, şu anda Türkiye'nin nüfusuna göre geçim standartları Avrupa ülkelerinden iyi. Bundan bundan yirmi otuz sene öncesi yirmi otuz sene öncesi Türkiye'nin, hani ben iş arkadaşlarımla konuşurken bir şey oldu işte bu e, Avrupa'da hani e, V S'ler sokaklarda çok yok ya böyle. Hani bir sıkıntı ama Türkiye'de her tarafta var. Dedim işte böyle e, tuvaletler olur ücretli. Kaç para dediler? Dedim bir milyon. bir milyon deyince var ya benim iş arkadaşlar Avrupalılar şaşırttılar. bir milyon o zaman mesela Belçika'da bir milyona on tane daire alabiliyorsun. Nasıl dediler yani tuvalete bir milyona mı?
Bir euro diyemedin mi abi?
bir milyon ama o zaman bizim sıfırlarımız çoktu ya.
Birim olarak, birim olarak öyle anlatamadın mı sen bunu?
O zaman euro, euro yok.
Bunu anlamayacak kadar gerizekalı oradaki insanlar mıydı yani?
Ama şimdi bak bir milyon, milyon isim bak, milyon isim ama.
Bu, bu nasıl bir abi konuyu alaka?
Türkiye'deki hani o
Birim olarak orada bir milyon burada bir euro diye anlatamadın mı sen bunu?
anlat anlattım ama bir milyonun bir euro olduğu da adamların tuhafına gitti.
Anlamadılar mı?
Ha şimdi onu söylüyorum. Şu anda iyi. Şimdi geçim standartları olarak yani sen Avrupa'daki adam karı koca on bir ay çalışıp on bir buçuk ay hatta arkadaş dedi ki e, her tarafa izine gidiyorlar. Onların on beş gün bir izinleri var. Ya Türkiye'yi seçerler ya İspanya'yı seçerler. Ama prensipli mesela e, çocuklarına bir şeyler alırken ben bakıyorum burada çocuk, Türklerin çocuğu ağlar şöyle, tamam onu da alak. Bu oyuncak. Adamlar prensipli yaşamayı biliyorlar. Prensipli. Adamlar kaliteli ayakkabıları, iki tane ayakkabısı olur vallahi yemin ederim. Parası belki hepimizin satın alacak kadar parası olur. Benim komşum var doksan dört yaşında. Telefonu eski telefon. Bana işte bir numara göstermeye geliyor, gözü görmüyor. Vallahi ben de unuttum yani o kadar yirmi yirmi beş sene önce kullandığımız telefon. Dedim komşuma ben bunu artık anlamıyorum. Hani şu telefondan alsana dedim. Şu telefonu gösterdim hani bu Böyle yap, deli misin sen diye. Daha benimki çalışıyor ki dedi. İşte prensip bu. Bu adam savurgan olmadıkça tabii ki geçim sıkıntısı, adam parasını savurmuyor. Ama biz, ben bak ben Türklerin arasında görüyorum. Biz şimdi gidiyoruz yedi yüz euro veriyoruz, telefon alıyoruz. iki ay sonra yenisi çıkıyor ya. üç yüz euroya satıyoruz, yedi yüz euro bir daha alıyoruz. E biz böyle savurgan oldukça tabii ki evde para tutamazsın. İkincisi, o Avrupa'da yaşayan Türkler yüzde altmışı izine gelemiyor parasızlıkta. Adam ancak karnını doyuruyor.
Göremiyor abi ya. Geçen gün Kapıkule kilitlendi, beş gün
Abi bak üç, üç milyon Türk var yurt dışında, gelen otuz beş bin kişi, yüz elli bin kişi. Kıyaslama. Bak şimdi kıyaslamayacağız.
Demek ki gelmek istemiyorlar yani.
Neyi gelsin ya bile
Gelmek istemiyorlar. Gelmeye fırsatı var mı? Parası var mı?
var, fırsatı var da parası yok. Ya bir bilet beş yüz euro olmuş, adam beş kişi. Altında araba, kötü bir arabası var. Arabayla izine gelemiyor.
Abi altı yüz elli euro ya. Opel Astra alıyorlar ya.
Burada alabiliyor mu abi?
Ya altı yüz elli euro Opel Astra alıyor adam ya.
Burada alabiliyor mu? Burada kaç para abi?
Abi nasıl alacağım burada?
seksen yüz bin lira.
seksen yüz bin lira ya. Çöp çöp. Araba çöp.
E ben de onu diyorum işte. Aradaki fark.
Adam altı yüz elli euro araba alıyor.
Sebebi ne?
Onu da zevkine ne yapıyor biliyor musun? Üstüne oynuyor, orasını kırıyor, burasını kırıyor. Atıyor parçaya, hurdaya, umrunda değil. Burada da hala Şahin'e elli milyar para versinler.
Bunu, bunu, bunun sebebi ne sence?
<laughs> Ekonomi mi?
Birincisi döviz kuru, ikincisi vergi. Doğru mu?
Vergi.
Yok yok bak vergi değil.
Ne abi?
Bak Bul- Bulgaristan'da aynı problem vardı, bizim gibi problem. Bulgaristan ne yaptı? Avrupa'dan ikinci el arabaları içeriye sokmaya e, açtı, izin verdi. Ama verdirtmiyorlar şimdi. Bu bir kişinin elinde değil. Burada şimdi e, senin koçun var, öteki var, öteki var, araba firmaları. Eğer ikinci el arabayı soksalar buraya o fiyatlar zaten düşecek. Düşecek zaten. Ay ama işte.
Ne zaman düşecek abi?
Şimdi bak.
Şu olaylar bir bitsin, düzeleceğiz.
iki,
Ne zaman düzelecek?
Şu olaylar bir bitsin, düzeleceğiz.
iki bin, iki bin, iki
<laughs>
Düzelmez, Türkiye patates tarlasına döndü.
bin yirmi, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçte her şey güzel olacak.
Var mı?
Bekleyin.
Hiçbir şey olmaz.
Şurada iki senemiz kaldı.
Patates tarlası, patates. Türkiye patates tarlasına döndü. Ben patates tarlası.
Ne döndü abi? Patates tarlasına.
Evet.
Türkiye.
Türkiye. Ben Gaziantep'liyim.
O slogan yanlışlık var ama slogan.
Ben bu yaşta memleketimi terk ettim. Suriyeliler doldu. O, o arabaya binip bar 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 konuşuyorlar. Adamlar caddenin üstünde şey kimi dizilmiş geçemiyor. Ne kadın geçebilir ne erkek geçiyor. Olay T V'ye sorun. Şu halimize sorun. Bunları söylemiyorlar. Kaç bin kişi öldü? Kaç bin kişi öldürdüler? Bunları hiç söylemiyorlar.
Teşekkür ederim abi. Görüşleri bildiğin için.
Bravo dayı.